Evet çocuklar, bugünkü dersimiz hayat bilgisi. İkinci temamız olan Benim Eşsiz Yuvam'daki konumuz kim nerede yaşar? Evet, kim nerede yaşıyor? Bugün bunu inceleyeceğiz. Bütün canlıların nerede yaşadıklarını göreceğiz. Evet, çevremizdeki canlıların yuvaları nelerdir? Benim yuvam hangisidir? Yuvamda kimler yaşar? Ve yuvamdaki sorumluluğum nedir sorularını cevaplandıracağız. Her canlının barınması, korunması ve ihtiyaçlarını karşılaması için bir yuvaya ihtiyacı vardır. Ve her canlının farklı özelliklere sahip bir yuvası vardır. Peki çevremizdeki canlıların yuvaları hangileridir? Evet, bir kuş görüyoruz. Kuşun yumurtaları, yani yumurtaların olduğu yer kuşun yuvasıdır. Diğer bir örneğe bakalım. Bir köpek görüyoruz. Köpeğin yaşadığı yer neresidir? Köpeğin kulübesidir. Evet, bir arı görüyoruz. Arının yaşadığı yer neresidir? Resimde gördüğünüz gibi arının kovanıdır. Evet, bir karınca ve karıncanın yuvası. Evet, bir kız çocuğu örneğimiz var ve onun yaşadığı yeri inceleyelim. Bakalım ne demiş? Evet, benim yuvam hangisidir? Burası benim evimdir demiş. Şimdi ailesini inceleyelim. Ailemle birlikte yaşıyorum diyor. Dört kişilik bir aileyiz. Evet, çocuğun yuvasında kimler yaşar? Evet, annem, babam ve kardeşim diyor. Peki yuvasında sorumlulukları nedir acaba? Bakalım ne söylüyor? Ben odamı toplarım, derslerimi yaparım, aileme yardım ederim ve kardeşimle ilgilenirim diyor. Peki ailesindeki bireyler ne yapıyor acaba? Annem ev işlerini yapar. Babam işe gider. Hepimiz birbirimize yardımcı oluruz diyor. Sonuç olarak çocuklar, tüm canlıların bir yuvaya ihtiyacı vardır. Canlılar yuvasız yaşayamaz. Ailede herkes birbirine yardımcı olur. Biz böyle bir aileyiz ve mutlu yaşarız diye bitiriyoruz. Bugünkü dersimiz sona ermiştir. Görüşmek üzere.